Bugünkü oturumumuzda lokal evre tiroid kanserinde tedavi arayışları başlıklı konuşmasını yapacak Profesör Doktor İrfan Çiçin. Profesör Doktor İrfan Çiçin, Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Onkoloji Anabilim Dalı Başkanı. Aynı zamanda Tıbbi Onkoloji Derneği, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin Ar-Ge sorumlusu. Şu anda Balkan Onkoloji Merkezi'nin başkanı ve devam eden 15'in üzerinde faz çalışması var.
Bunlar
Muhtemelen kendisi de bahsedecek tiroidle ilgili faz çalışmalarından da. İrfan Hocam, buyurun.
Öncelikle davet için teşekkür ederim. Hani sayı az ama sorun değil. Önemli olan az sayıda da olsa bilgi aktarımını sağlıklı yapabilmek. Şimdi tiroid kanserini siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. O yüzden detayına çok fazla girmeyeceğim. Fakat tiroid kanserleri 10-15. Sıralarda gözükmesine rağmen son yıllarda ciddi bir artış göstermekte ve bunun da Türkiye'de kadınlarda ikinci sıklığa kadar çıkmış durumda.
Oturmuyor.
Erkeklerde çok az gözüküyor, kadınlarda artmış ama bu artının daha çok papiller siyah olduğu ve erken tümörler olduğu için bunun daha çok tanıya yeteneklerimizin artmasına bağlamışlar.
Kim bu?
En büyük kitleyi de yine papiller siyah oluşturuyor. Şükür ki anaplastik ve medüller siyahlar oldukça az. Bu özelliklerini siz benden çok daha iyi biliyorsunuz ama foliküler, papiller ve Hürthle hücreleri iyi diferansiye, medülleri iyi orta diferansiye, anaplastiği az diferansiye olarak sınıflandırıyoruz.
Alo. Efendim?
Şimdi tiroid kanserleri çok iyi seyirli tümörler gibi dursa da diferansiyasyon, farklılaşma bozuldukça prognoz bozuluyor.
İyi toplantı yapalım. Benim var.
Örneğin papiller siyahda %90'lara, %100'lere varan bir sağ kalımdan bahsederken anaplastik siyahda siz tedavi hazırlıklarınızı yaparken hastayı kaybedebiliyorsunuz.
Bitti sağlık.
Evre 1, evre 2 yine sağ kalım oranları çok yüksek.
Alo.
Diferansiyasyonla beraber evrede en önemli prognostik özelliğimiz.
Güzel ya.
Tiroid kanseri niye oluyor?
Sonuç yok babacığım, eğlence yok. Sonuç eğlenme.
Kök hücreden matür hücrelere, doğumdan erişkine kadar vücudumuzdaki bütün süreçleri ve hemostazı ligand reseptörden DNA'ya kadar olan süreç yönetiyor.
Ya keyif. Sen ne yapıyorsun? Ha, afiyet olsun. Oo, afiyet olsun. Ne güzel. Maşallah. Zirvedesin yani.
Her ne olursa olsun vücudumuzda bu sistem geçerli.
Zirvede bırak.
Ve yine bu sistemde fazlaca çalışması kanser yapan genler, yetersiz çalışması kanser yapanlar ve DNA onarım bozuklukları kansere neden olmakta.
Selam söyle. Bakalım. Aleykümselam. Bir dahakine arkadaşıyla gelsin. Ne demek olur?
Tiroid kanserinde de driver, sürücü mutasyonu dediğimiz mutasyonlar sık.
Ha, ne diyorsun? Gelip alacağım mı? Her şeyi alacağım bugün.
Medüller tiroid kanserinde bu %85'e kadar çıkabilmekte.
Yok, numara ben biraz
RET onkogeni, hücre sağ kalımı ve proliferasyonu ile ilgili.
Bak. Muhallebi de
Papillerde %20'lere kadar çıkmakta.
Gerek yok.
Yine foliküler ve papillerde BRAF gerek kopya sayısının artması gerek mutasyonu önemli bir sürücü mutasyon.
Tamam tamam abi. Hayırdır? Hayırdır? İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Burada foliküler ve papillerin mutasyonları var, sürücü mutasyonları. Papillerde nokta mutasyonu varken folikülerde BRAF kopya sayısı artıyor. Orada nokta mutasyonu yok. RAS kötü prognostik bir mutasyon. Burada %10'lar kadar denmiş ama %40'lara 50'lere de çıkabilen seriler var papiller kanserlerde. Şimdi bir reseptörün aktif olması için ligandın reseptörlere bağlanması, reseptörlerin dimerize olması, dimerize olduktan sonra da bir akışın başlaması gerekiyor. Fakat demin bahsettiğimiz driver mutasyonlar varsa şu yeşil çizgileri amino asit dizisi olarak kavrayın. Bir nokta mutasyonu olursa ligand ihtiyacı hissetmeden, dimerizasyon ihtiyacı hissetmeden sinyal akışı başlıyor. Bizim yaptığımız ise o sinyal akışını başlatan mutasyon aynı zamanda ilaçların bağlanırlığını da artırabiliyor.
Hayır.
Ona yönelik bir takım ilaçlar geliştirdik.
Kaç gül gibi böyle kaldım.
Eğer tek bir reseptör üstünden etkili ise tirozin kinaz inhibitörü, birden fazla reseptör üzerinden etkili ise multikinaz inhibitör diyoruz. Yaklaşık 30 kinaz ailesi ve hedef olacak 500'ün üzerinde protein kinazımız var. Şimdi tiroid kanserinin tedavisinde arayışlar başlığına baktığımızda elimizde bir sürü reseptörü değişik derecede uyaran moleküllerimiz var. İşte arayışlarımız bu moleküllerin tiroid kanser tiplerine ne kadar etkili olup olmadığı üstüne kurulu. Bakın burada birçok ilaç var. Tirozin kinazları bir ağaca benzetirseniz hangi dala bağlandığı, ne kadar kuvvetle bağlandığı, kaç tanesine bağlandığı ilaçların etkisini ve yan etkisini ortaya koyuyor. Sorafenib, sunitinib, pazopanib aslında birbirine çok benzer bağlanırlıklar gösteriyor. Fakat daha afiniteli bağlanması, bir iki tane sayıyı artırması bunların etkinliğini değiştirebilmekte. Tiroid kanserlerinde onun üzerinde denenmiş tirozin kinazımız var. Gelmeden baktım, bu sayı bu yıl itibariyle 15'e kadar çıkmış. Şimdi bunların hepsini bir veya birden fazla reseptör inhibe etmek için kullanıyoruz. Bu reseptörler veya mutasyonlar hem tiroid kanserinin gelişmesine neden oluyorlar hem de iyot direnci gelişmesine neden oluyorlar. O açıdan da önemlidir.
Bunlardan şu gördükleriniz faz 2 çalışma, tek kollu çalışması yapılanlar. Yanıtlar %10 ile 50 kadar. Progresyonsuz sağ kalımsa 12 ayları bulabilmekte veya üzerine çıkabilmekte faz 2 çalışmalar. Vandetanib'le iyi diferansiye tiroid kanserinde karşılaştırmalı bir faz 2 çalışmamız var. 6 aylık istatistiksel olarak anlamlı bir avantaj sağlıyor vandetanib bir faz 2 çalışmasında. Faz 3'e gelirsek, yani bizim hastaya kullanmamıza neden olacak bir çalışmaya gelince elimizde iki tane var. Bir tanesi sorafenib, Nexavar, Türkiye'de var. Öbürü lenvatinib, Türkiye'de bu ilaç yok. Bunların faz 3 çalışmasında sorafenib'le yapılan Precision çalışması. Burada bir gruba plasebo veriliyor, bir gruba Nexavar veriliyor ve primer sonlanım noktası progresyonsuz sağ kalım. Primer sonlanım noktası hasta sayısının ne olacağını en iyi belirleyen parametremiz, en özel parametremiz. İkinci sonlanım noktası genel sağ kalım, yanıt oranları vesaire. Hastalar TSH'ı 0,5'in altında olacak. Son radyoaktif tedaviden itibaren 14 ay içinde progresi olacak ya da radyoaktif iyot tutmayacak. Hiçbir sistemik tedavi almamış iyi diferansiye kanserler. Hasta dağılımları gayet iyi dağıtılmış. Burada bir stratifikasyon faktörü kullanmışlar. PET pozitif negatif. PET pozitif olan, iyot tutmayan ya da PET pozitif olan, iyot tutan tiroid kanserleri iyot tutan ve PET negatif olan kanserlerden kötü. Madem böyle demişler, Nexavar, sorafenib bunu etkili mi? Onu da buraya koymuşlar. Sonuçlara baktığımızda 6 ay gibi bir progresyonsuz sağ kalım farkı hakikaten yaratmış. Uzun çizgiler hasta sayısının çok az olduğu gruplar. Onlar göz ardı edilirse tüm gruplarda progresyonsuz sağ kalım avantajı sağlamış. Ama genel sağ kalım avantajı sağlamamış. Sebebi %70'in üzerinde hasta progresi olunca araştırıcıya bağlı olarak karşı kola geçiyor. Fakat en çok polemiği yapılan, birçok ortamda onkologların veya başka hekimlerin de sık sık küçümsediği bir şey var. Progresyonsuz sağ kalım var, genel sağ kalım yok. Primer endpoint'iniz progresyonsuz sağ kalımsa ve bu genel sağ kalım için prediktifse PFS'yi göstermek için örneğin 400 hasta çalışmaya yetiyor. Ama overall survival, genel sağ kalımı göstermeniz için 1000 hasta ihtiyacınız olabilir. PFS için 3-4 senelik bir çalışma yetebiliyor ama overall survival için 7-8 senelik bir çalışma gerekebilir. Hem hasta sayısı fazla olduğu için alım uzayacak hem takip uzayacak. Şimdi eğer siz overall survival'ı hedef alırsanız bir ilacın ruhsattan pazarlanmasına kadar geçen sürecin maliyetin üçte birini faz 3 çalışma yapıyor. Yani siz bunu İlacın maliyetini çok artıracaksınız bir. Overall survival'ı bekleyelim derseniz 400 hastayla yapacağınız çalışma belki 1000 hastaya gidecek. Siz fazladan 500 hastaya gereksiz yere plasebo vereceksiniz. İlaç hastalara 3-4 senede ulaşabilecekken 7-8 senede ulaşabilecek ve toplumda ilaca daha az insan daha geç ulaşacak. Dolayısıyla bu insani nedenlerle eğer PFS bir tümörde iyi bir prediktif faktörse overall survival için FDA'de, EMA'da çalışma öncesi firmalarla görüşerek bunu kabul ediyor ve onaylıyor. Nexavar, sorafenib de FDA ve EMA onayı aldı. Özet olarak sorafenib radyoaktif iyot rezistan hastalarda progresyonsuz sağ kalımı 6 ay artırmakta, yanıt oranını %10 kadar artırmakta, toplam hasta kontrolünde %20 kadar artırmakta. Burada toksite oranları verilmiş ama biz onkologlar bunlara gayet alışığız. SELECT çalışmasında lenvatinib kullanılmış. Bu da bir multikinaz inhibitörü. Bu çalışmada 14 ay yerine 12 ay alınmış radyoaktif tedaviden progresyona kadar geçen süre için. Öbür çalışmadan bir farkı, bu çalışmada daha önce tirozin kinaz ya da multikinaz inhibitörü alanlara müsaade edilmiş %20 kadar hastada. Ve visceral akciğer metastazlı hastalar da var, karaciğer metastazlı hastalar da var. Lenvatinib'de çok dramatik bir progresyonsuz sağ kalım farkı var. Yani 4 aydan 18 aya çıkarmış aradaki fark. Ve Nexavar'da şöyle iddialılar. Güvenlik yani %90, P'yi 0,025 ise anlamlı. Bu çalışmada güvenlik %90, P 0,01 ise anlamlı kabul etmişler. İddiaları da büyük. Hakikaten 15 ay gibi ciddi bir fark da yaratmışlar. Yanıt oranları, tirozin kinaz önceden kullananlarda etkin mi? Evet, o hastalarda da kullanmayanlar kadar etkin bulunmuş. Tüm hasta alt gruplarında kemik metastazında sınırlı, akciğer metastazı olan olmayan hepsinde etkili. Grupların sayısı az veya çok olsun. Yanıt oranı sorafenib %10 kadar artırırken bu %60 artırmış. Hastalık kontrol oranını da yaklaşık %30 plasebo koluna göre artırmış. Biz onkologlar alışığız dedim ama yanıt oranlarındaki artış ciddi yan etkileri var. %10 hastada 2-3 gramın üzerinde proteinüri yapıyor. %40 hastada 150'nin üzerinde sistolik tansiyona neden olabiliyor. Hastaların onda biri ilacı bırakmış. %70-80'inde de ilaç azaltma gitmiş. FDA onayı var ama maalesef Türkiye'de yok.
Peki elimizde hedefe yönelik bir sürü ajan var. Bunları kombine edelim mi? Sorafenib'le bir mTOR inhibitörü olan everolimus'u kombine etmişler. Lenvatinib'e yakın sonuçlar elde etmiş. Yani kombinasyon lenvatinib'in üzerine çıkmamış. Acaba diğer BRAF inhibitörleri sorafenib kadar etkili mi diye bakmışlar. Hem vemurafenib hem dabrafenib sanki sorafenib'den bir tık daha iyi sonuçlar üretecek gibi gözüküyor. Bu sizlerin dikkatini çekebilecek bir ilaç, selumetinib, RAF inhibitörü ama aynı zamanda MEK inhibitörü. Hem RAF'ı inhibe ediyor hem de onun bir altındaki diğer akış aşamasını inhibe ediyor. Yanıt oranlarını unutun. Yaptığı bir şey var. Radyoaktif iyot direncini ortadan kaldırıyor. Yani sodyum iyot kanalları aracılığıyla gelişen o radyoaktife direnci reseptörü etkileyerek geri döndürüyor. Böylece hastaları tekrar iyota duyarlı hale getirebiliyor. Bunun hem metastatikte hastaların sonuçlarını artırabilecek bir yanı olabilir, hem de adjuvan tedaviye girebilir. Kür oranını artırmak için. Mesela bu çalışma New England Journal Medicine'de çıkmıştı. Hastaya selumetinib veriyorlar. Birçok hastada tiroglobulin yükseliyor. Fakat iyot verince tak diye düşmeye başlıyor tiroglobulin. Yani selumetinib bir süre sonra pratiğimize girebilir. Tiroid medüller CA burada %12'ye kadar bir değer vermişiz ama %2-3'ünü oluşturuyor gibi. Bizim de herhalde bir 15-20 tıbbi onkoloji olarak hastamız var. Kalsitonin salgılıyor. Karsinoembriyojenik antijeni tümör markerı olarak kullanabiliyoruz. Ailesel sendromlardan veya sporadik kaynaklanabiliyor. 10 yıllık sağ kalımları da aslında fena değil. Ailesel sendromlarla ilişki olan da RET %100 pozitif. Sporadik olanlarda RET %50 ile 65 oranında pozitif. RET'in %50 ile 65'in %85'i M918T diye özel bir mutasyon. Buna karşı RET'e karşı vandetanib diye bir ilacımız var. Faz 3 çalışmada bu araştırılmış. Placebo kol 19 ay. PFS burada oluşmamış ama tahmini PFS 30 ay. Yani bir 10-11 ay placebo koluna göre vandetanib tiroid medüller CA'da progresyonsuz sağ kalımı artırabiliyor. Yanıt oranını %13'lerden 45'lere çıkarabiliyor. Ve çapraz yapıldıktan sonra vandetanib aldığı bilinen hastalarda yanıt oranı çok daha yüksek ortaya çıkmış. Ve ağrı palyasyonu da gayet iyi.
Kabozantinib yine bir multikinaz inhibitörü. Hem RET'i hem MET'i inhibe ediyor. MET bizim en sevmediğimiz reseptör çünkü direncin bütün direnç mekanizmalarının odağında yer alabilen bir mutasyon. Kabozantinib çalışmasında progresif hastalar 140 mg kullanılmış. Gerçekten 60 mg bile çok toksik bir tedavi. Burada 140 mg kullanmışlar. 7 aya yakın bir progresyonsuz sağ kalım farkı yaratmış. Yanıt oranı %45'te vandetanib'teyken burada %28'lerde biraz daha düşük. Ben hepatoselüler CA'da bir çalışmasında varım kabozantinibin 60 mg'da bile çok ciddi toksite görülüyor. Burada 140 kullanmışlar. Şimdi 60 ile 140'ın karşılaştırıldığı faz 3 çalışma yapıyorlar. Kabozantinibin vandetanib'den ayrılan bir özelliği var. RET pozitif M918 mutasyonlarına daha etkili. O varsa ilacın etkinliği çok daha fazla oluyor. Anaplastik tiroid kanserinde ne var, ne arayıştayız? Maalesef CA4 diye bir molekül var. Sağ kalımı 1-1,5 ay kadar artırabiliyor ama şu an anaplastik tiroid kanserinde ümit vaat ettiğini söyleyebileceğimiz herhangi bir ilaç yok. İlginç bir çalışma. 13 tane hasta hem papiller CA'sı var hem anaplastik tümörü var. Bunları sitogenetik olarak bakıyorlar. BRAF ve KRAS ortak kökenden her ikisinde de saptanıyor ama P53 PIK mutasyonları, şu mutasyonlar anaplastikte daha çok ortaya çıkıyor. Yani köken mutasyonları, birlikte olan mutasyonlar da var, ayrıştıkları mutasyonlar da var. Arayış başka ne var? Hepiniz duyuyorsunuz. Onkologların en popüler alanı immünoterapi. Her kanser ilk çıktığında, her kanser demeyelim de antijenik özelliği güçlü olan kanser ortaya çıktığında immün sistem onu tanıyıp yok ediyor. Eliminasyon safhası. Sonra HLA'larını kaybedebiliyorlar. Tümör hücreleri immünsüpresyon yetenekleri geliştiriyorlar. Bir denklik oluyor ve sonra immünsüpresyondan kaçıyorlar. Bir antijen tanıyan sunan hücre, antijen geldi, aktif oldu, T hücresi geldi, T hücresini aktive etti, T hücresi tümörü yok edecek. Şimdi bir immün aktiviteyi artıran reseptörlerimiz, sinyal yolaklarımız var. Bir de inhibe edenler var. Bunlar inflamasyon artması gerektiğinde devreye giriyorlar. Bunlar azalması gerektiğinde devreye Ediyorlar. Fakat tümör aslında bize fren sistemi olan bu sistemi kendi çıkarına kullanıyor. Hem mikro çevredeki diğer hücrelere hem de kendinde bunları ekspre ederek immünsüpresyona neden oluyor. Mesela burada antijen sunan hücre, T hücresi sundu. İnflamasyon yeterli değil. Hemen şu kompleks oluştu, inflamasyon arttı. Fakat tümör şu kompleksi oluşturmaya yönlendirdi dokuyu, immünsüpresyon oluştu. PDL de bunun gibi. Bizim yaptığımız şey şimdi hem CTLA-4'ü hem bu PD-1 veya PD-L1'ları antikor aracılığıyla inhibe edip baskılanmış immün sistemi restore etmek. Bu bizim de içinde dahil olduğumuz ve uluslararası bir çalışma. Ulusal koordinatörlüğünü bizim merkezimiz götürüyor ama pembrolizumab'ın, nivolumab'ın, onların da çalışmaları var. Hem tiroid medüller hem iyi diferansiye hem anaplastik tiroid var. Basket çalışmalarında küçük gruplar olur. Beşer onar. O beşer onarlık gruplarda işe yarıyorsa çalışmanın önü açılır. Anaplastiği kapattılar. Medüller devam ediyor. Ben iyi diferansiye bir hastayı aldım. 7-8 ay sorafenib aldığında giden bir hastaydı. 4. ayda henüz progresyon yok ama tümör küçülmesi de yok. İlginiz için teşekkür ederim.
Sayın Çiçin'e biz de teşekkür ediyoruz. Biz genel cerrahlar için oldukça basitleştirildiğini biliyorum. <laughs> Biz İrfan Bey ile beraber çalıştığımız için onun çalışmalarını takip ediyoruz. Ben de öncelikle salona sormak istiyorum. Soru veya katkısı olan var mı? Buyurun.
Doktor Zafer, Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi. Biz de teşekkür ediyoruz. Benim iki sorum olacak. Bir tanesi, fakülte öğrencilerine biz hala ders anlatıyoruz. Tiroid kanserinin tedavisini anlatıyoruz. Medikal tedavisi kısmından biz kağıtla bahsediyoruz. Orada da diyoruz ki işte doksorubisin, sisplatin gibi geleneksel ajanların çok az etkisi vardı diye. Bugün için o ajanların rolü nedir? Hala az da olsa etkisi kullanılıyor mu? Bir ikincisi, bu hedef yönelik tedavilerle kombine ederek kullanılıyor mu yoksa tek başına mı? Gerçi siz çalışmanızda tek ajan olarak bahsettiniz galiba. Bir diğeri de bir olgumuz olmuştu. Anaplastik karsinoma vardı ama aynı zamanda tümörün bazı bölümlerinde diferansiye bölüm de vardı. Biz rezeke etmiştik. Bu tür olgularda yani hem tümörde diferansiye kısım var hem anaplastik komponent var. Bu tür olgularda tedavi yaklaşımını verirken yine biz de onu sorafenib tedavisi için yönlendirmiştik ama yani bu geleneksel kemoterapik ajanlar hala kullanılıyor mu az etkisi olsa, o durumu öğrenmek için.
Şimdi geleneksel kemoterapik hastalarda yanıttan ziyade stabil hastalık var. Ama stabil hastalık tümörün doğasından <laughs> kaynaklanan bir sonuç mu, ilacın hastalığı durdurması mı? Biz kliniğimizde hiç kullanmıyoruz.
Kombinasyon tirozin kinaz ya da multikinazlarla kemoterapinin hiçbir tümörde şeyi yok, yeri yok. İmmünoterapilerle kemoterapilerin kombinasyonları tek ajan uygulanmasından daha iyi gözüküyor diğer tümörlerde. Fakat anaplastik tümör hem sayı az hem de benim iki hastam vardı, tedavi edemeden hasta eks oldu. Yani immünoterapi belki ümit vaat edebilecek orada ama kemoterapiyle kombinasyonda etkinliğini artırabilir ama datamız yok. Ama tirozin kinazla kemoterapileri hiç kombine etmiyoruz.
Buyurun.
Erhan Ayşen, Bezmialem Üniversitesi. Gerçekten biz cerrahlara yönelik bir sunum yaptınız. Teşekkür ederiz. Özet, gerekli bilgilerle. Özellikle selumetinibin iyot duyarlılığını arttırıcı etkisi gerçekten bizim için önemli. Sizin de söylediğiniz gibi herhalde gelecek vadeden bu multikinaz inhibitörleri içinde bu gibi duruyor. Şimdi medüllerle ilgili soru soracağım. Vandetanib ve komazantinib'ten bahsettiniz. Bunlar Türkiye'de var mı?
Vandetanib endikasyon dışıyla bakanlıktan temin edebiliyoruz. Kabozantinib temin edemiyoruz. Bizim kliniğimizde bir faz çalışmamız var ama daha hiçbir hasta alamadık. Vandetanib ulaşılıyor. Sonuçları da bir tık daha iyi gibi vandetanibin. Ama diğer tümörlerde kullandığımız ilaçlara göre biraz daha toksik.
Peki siz bir onkolog olarak, benim bir hastam var böyle, lokal ileri bir tümör, özofagus ve trakea invazyon olan bir hasta. Kalsitonin seviyeleri yükseliyor takiplerinde. Yani şimdi bizim üniversitemizde de bunu konsülte ettik ama konu çok ender olduğu için çok fazla bilgili ya da deneyimli diyelim, bilgili demeyelim de arkadaşa ulaşmak biraz güç oluyor. Bir onkolog olarak lokal ileri evre bir olguda vandetanib'i önerir misiniz? Nasıl kullanalım?
İrrezektabl bir tümörse bunu metastatik gibi düşünüp kullanabiliriz. Fakat bir de şu akılda tutulmalı. Tiroid medüllerse, asemptomatikse, CA veya kalsitonin yarılanma zamanı 6 ay, hele hele 1 yılın üstündeyse, semptom yapmayacak bir tümör yükü de varsa takip de son derece makul ve geçerli bir yöntemdir. Aslında tiroid medüller kanserleri biz tedavi ederken tedavisiz takip edeceğimiz hastaları da bir kenara ayırmamız lazım. Ama lokal ileri metastatik fark etmez. Lokal tedavi şanslarını kaybetmişse sistemik tedavi alır.
Teşekkür ederim.
Başka soru? Buyurun lütfen.
Murat Akın, Gazi Üniversitesi. Şimdi klasik kemoterapik ajanlarla bu yeni kuşakları kombine etmiyoruz. Onları biliyoruz ama biz Ankara'da bizde hasta yoğunluğumuz var. Bakanlığın şöyle bir uygulaması vardı. Yani bizim onkologların söyledi.
Önce klasik doksorubisin tedavisi almadan yeni kuşak kemoterapi verilmez diye bir blokajla karşılaştık biz. Yanılmıyorsam 8 ay ya da 10 ay önce bundan vazgeçildi bakanlık uygulaması. Yani sizde böyle bir problem olmuş muydu?
Şöyle oluyor hocam, Karadeniz bölgesinde bu sorun olmayabiliyor, Marmara'da olabiliyor, İç Anadolu olmayabiliyor, Akdeniz olabiliyor. Denetim merkezi de çok önemli ama bu tür sorunlar yaşanıyor. Sıkıştığımız zaman doksorubisin verdik gibi gösterip vermediğimiz hastalar oluyor. Veya
Biz çok zaman kaybettik. Yani böyle bir 10-15'li hasta grubumuz vardı.
kesin, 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 kesin.
Gereksiz yere bir 5-6 aylık sonuç çıksın diye beklenildi.
Yani ben vermiş gibi gösterip açıkçası vermiyorum ama madem bakanlık istiyor iki kür vereyim, yanıtına bakayım ona göre ama iki kürde stabil hastalığı görme ihtimaliniz çok yüksek.
Başka soru veya öneri, katkısı olan var mı? İrfan, ben bir hani özet olarak bir şey sormak istiyorum. Yani bütün bu anlattıklarımızın en başına dönecek olursak, tam olarak biz ne zaman size hasta göndereceğiz? Çok basit olarak bir mesaj olarak.
Şimdi iyi diferansiye tiroid kanserini bizler bilmiyoruz. Ama ne kadar bizler tedaviye girmeye başlarsak öğrenmeye başlıyoruz. Örneğin melanom kemorezistan bir tümördü. Hiç umursamıyorduk, sanki çok azdı. Ama tedaviler gelişince hem öğrendik hem de çok aktif yol aldık. Şimdi daha parlak ilaçlar çıkarsa bize belki de işte selumetinib'de daha tanı koyar koymaz belki ihtiyaç olacak. Henüz evreleyen bir tümör ama medüller ve anaplastiği tanı anında şey yapmak lazım, konsülte etmek lazım ya da konseyle görüşmek lazım.
Teşekkür ediyorum.
Bir de şey var, <laughs> onkologlarla cerrahlar veya endokrinologları ayıran medüller SEA hastada karaciğerde 3 santim kitle var, akciğerde 2 tane 1 santim metastaz var, takip edeyim. Hayır, nasıl takip ederiz? Tümör var. <laughs> Takip edebiliyoruz. Yani o yüzden onkologlara danışmak bazen ya da konsey yapmak gereksiz tedaviyi de azaltacaktır.
Teşekkür ederim. Başka soru ve katkımız yoksa ben İrfan Bey'in özetini vermek üzere <clears throat> çağırıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın, çok su içiyorum. Hastayım. Ağzım kuruyor böyle.
Teşekkür ederim.